Merhaba dostlar, ben Berat. Bu videomda Kafa Topu ikide beşinci oynayışım olacak herhalde. Arkadaşlar e, şu anda Süper Lig sıralamasında arkadaşlar üçüncüyüm. Sezonun bitmesine arkadaşlar yirmi dört, yirmi dört dakika var. Zaten geçiyor. E, büyük ihtimal Süper Lig bire geçerim çünkü üçüncüyüm sonuçta yani. Çok bir şey değişeceğini düşünmüyorum. Ee, ne yapacaktık abi? Önce arkadaşlar benim mene menajer demişim ya. Antrenörüm e, süresi bitti, o yüzden tekrar satın alacağım. Efsane ve antrenör. Şimdi on sekiz T L'm var Google Play bakiyesinde, bir tıkla satın alıyorum. Diğerlerine satın alamıyorum çünkü o kadar param yok yani. Aldık arkadaşlar. Şimdi oyunlara geçelim. Arkadaşlar şöyle birisi geldi. Herhalde yenerim diye düşünüyorum. Nereye koydum? Şuraya koyayım. Arkadaşlar pek konuşmayacağım oynarken. Motivasyon olmam lazım.
Arkadaşlar on altıya ben yendim arkadaşlar. on altı gol attı. Ben de onu on gol falan attım arkadaşlar. Aslında ben daha büyüğünü yapardım ama kayıt olunca belki zor oynanışılıyor. Yani oynanıyor. Belki şimdi arkadaşlar dokuz puan almışım.
Arkadaşlar e, dokuzu katladım on sekize.
Ben puanları şimdi katlayacağım.
Reklam izledim tabii ki. Birazcık garip oldu ya. Böyle katladım puanı, tekrar reklamla katladım yani. Gelen katlamıyorum. Puana ben daha çok önem verdiğim için.
Ee, kayıtı part part kestiğim için arkadaşlar. Ee, arkadaşım falan yazdı böyle. Ondan sonra ben de ne diyeyim. Yazdıktan sonra arkadaşım yazdıktan sonra arkadaşlar. Ee, zaten part, o part bitmişti arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar tekrar bir oynadım böyle. Ondan sonra birisi beni tekrar geçmiş böyle eksi olmuştu benim. Ne diyeyim böyle puanım eksi olmuştu. Tekrar böyle yapmıştım böyle on sekiz bin puan falan öyle almıştım arkadaşlar. Ee, o eksi oldu şimdi. Yeni sezon açıldı. Süper Lig'e bire falan girdim arkadaşlar. Bugünlük video bu kadar da kanalıma abone olmayı, beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bay bay, görüşmek üzere.